Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Soru kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Biliyorsunuz yakın zamanda bir DJI Neo olarak drone dünyasına adım attım. Ve yine yakın zamanlarda sizlerle bir Neo videosu paylaştım. Buna çok güzel geri dönüşler aldım. O yüzden drone videolarını veya teknolojik videoları biraz daha çoğaltma kararı aldım. Umarım bu kararda beni desteklersiniz. O yüzden videoyu şimdiden beğenebilirsiniz, like atabilirsiniz, kanala abone değilseniz de abone olabilirsiniz. Bu seferki videomuz Dji Flip adında bir dedikodu aslında. Tabii bu biraz dedikodudan da öteye geçti artık. Görüntüler gelmeye başladı. Ben bunu YouTube'da sürekli görüyordum. DJI Neo'yu araştırdığımdan beri sürekli görüyordum. Ama pek bana mantıklı gelmiyordu açıkçası o tarz bir drone çıkartacağı DJI'nin. Fakat en son DJI'nin resmi hesabından paylaştığı bir video bunun yani %99 doğruladı. O yüzden ben de size bir ön bakış videosu olarak bir video yayınlamak istedim. Tabii burada kullanacağım görseller hep internetten alıntı görseller. Belki ilerleyen zamanda da bir şekilde elime geçerse bu ürün sizlerle yine bir inceleme yapmak isterim. Söylentilere göre Dji Flip gerçekten drone dünyasını komple değiştirecek bir yapıya sahip. Tabii bunun benzer örnekleri olsa da dünya çapında yine de DJI yaptığında bir tık daha farklı olabiliyor. Ben DJI açıkçası drone dünyasının Apple'ı olarak düşünüyorum. Yaptığı yenilikler gerçekten çağın üstünde yenilikler ve çok güzel ilerliyor DJI markası. Yaptığı her ürüne almaya çalışıyorum veya her ürüne ilgi duyuyorum gerçekten. Alamasam da bazılarını. Özelliklerinden bahsetmek gerekirse öncelikle dış yapısı gördüğünüz gibi çok farklı. Katlanabilir bir yapıya sahip. Bu şekilde çantanızda rahatlıkla kullanabileceksiniz. Yine bunda da DJI Neo gibi elle kontrol edebilir bir ürün olacak. Yani RC kumandaya gerek duymadan da harici direkt otonom sürüş yapabileceksiniz üzerindeki tuşlardan. Ve küçük boyutlarına rağmen daha güzel bir görüntü kalitesi sunacağı bekleniyor. Tabii dediğim gibi bunlar şu an için dedikodu sadece. Şuradan notlarıma da bakarsam 48 megapiksel bir kameraya sahip olacağı söyleniyor fotoğraf açısından. Videoda da 4K çekecekmiş. Sensörü de 1/1.3 inçmiş. 100 FPS'e kadar destekleneceği söyleniyor. Görüş açısı 82.1 derece. Fotoğraf formatlarında da burada göze batan özellikle RAW fotoğraf, yani ham fotoğraf çekebiliyor olması. Bunu yapıyorsa gerçekten çok güzel olacaktır. Bir de dijital zoom demiş 4x. Bu çok önemli değil bence. 2 GB'lık bir RAM'e sahip olacakmış. Hafıza kartı slotu olacakmış microSD. Maksimum speed olarak 16 metre saniyede demiş. 14 kilometreye kadar kontrol edilebiliyormuş. Ve yine ilgi çekici özelliklerinden bir tanesi 31 dakika uçuş süresi vermiş. 10.7 metrelik rüzgarlara kadar dayanıklı olacağı söyleniyor. Yani diğer özelliklerine de çok bahsetmeye gerek yok. Diğer teknik özelliklerine çok girmeye gerek yok bence. Dediğim gibi bunlar da tamamen söylendi zaten. Bence cihaz gerçekten çok farklı duruyor. Yani biraz eskiyle retro ile moderni birleştirmişler gibi duruyor. Hatta bisiklete benzetenler çok fazla var bunu internet üzerinde. Ben de dediğim gibi böyle bir ürün çıkıyorken hazır çıkmadan önce bir video çekmek istedim size bununla ilgili. Belki hala duymayanlar, görmeyenler vardır. Bakalım ürün geldiğinde de yine belki bir inceleme videosu çekme şansımız olursa çekeriz. Ya da cihazı bir şekilde temin etme şansım olursa temin edip sizlere yine inceleme çekmek isterim. Şimdilik benden bu kadar. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kanalı beğendiyseniz takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, 'cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your